Kudüs'te ağlama duvarında bir kadına saldırıya ait video var internette. Afganistan'da hani Türk kızının saçının ucu görünüyor diye saldırılar vardı. Onunla ilgili videodan daha ağırı bu. Yahudiler kadının girmemesi gereken bir yer varmış. Oraya giren kadını çoluk çocuk büyük saldırıyorlar, go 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 vuruyorlar, tekmeliyorlar. Uçan tekmeyle saldıranlar var. Beyaz gömlek, siyah pantolon, siyah fotör şapka. Hani bizim cübbe ve sarığın muadili, işte bunlar da Yahudiler böyle giyiniyorlar. Sen buraya niye geldin? Senin yüzünden biz cennete gidemeyeceğiz. Sen zaten cennete gidemeyeceksin. Kafa bu. Ya başkasının cennete gidip gitmeyeceği bütün dinlerde sorun arkadaşlar. Size ne yani? O cennete gider gitmez. Gidin bir yaylayın işte cennete, o gitmezse size kalır cennet. Değil mi? Bir de dayak cennetten çıkma da cehennemde kullanılır diye bir söz var. Ne biliyorsun? Cennette kime dayak atarken gördün? Veya kim kime dayak atarken gördün? Kaç kere gittin de geldin? Şiddet nerede varsa oradan kaçın arkadaşlar. Bunun medenisi, eğitimlisi, doğulusu, batılısı olmaz. Hele çocuklara saldıran, kadınlara saldıran birisi varsa onu terk edin, ondan uzak durun. Kim olursa olsun.